Abla Almanya'dan hayırseverlerimiz. Tamam, güle güle kullan.
Gel abi.
Hadi büyük geçmiş olsun. Hızlı olalım. Abla merhaba, büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Hadi güle güle harcayın.
Hocam burada 7 tane çadır kaldı.
Tamam.
Arka taraflara da gideceğiz abi.
Abla büyük geçmiş olsun. Ufak bir katkı, nakdi katkı Almanya'dan hayırseverlerimiz.
Kim çadırda kalıyor?
Büyük geçmiş olsun. Tamam, tamam hadi. Hadi al. Parayı aktardığımıza dair yüzünüzü değil. Adama atacağız, paylaşılmıyor. Hadi. Hadi büyük geçmiş olsun.
Sahibi benim. Benim sahibi.
Geç çadırına.
Gelir.
Abi çadır nerede bileceğiz çadır senin sen değil.
Ya bir orada ne işin var? Orada kızlar yok.
Abi ben bu. Annem gelecek de.
Baba orada mı? Baba orada mı?
Burada bir ilgilenmiyor valla.
Ablamız yok mu? Ablamız içeride. Abla büyük geçmiş olsun. Sağ ol ablam benim. Sağ ol. Burası kim abi? Nerede?
Yanında mı yok? Kalan var mı burada?
Abi gece.